Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Nevşehir'de kontrolden çıkan otomobil bahçe duvarını aşarak devrildi. Otomobilin bahçeye devrildiği anlar çevredeki güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Kaza, gece saatlerinde Emek Mahallesi, Hoca Ahmet Yesevi Sokak üzerinde meydana geldi.
Abi! Abi! Sesim geliyor mu? Sesimizi duyuyor musun?
Yasin G. kullandığı 50 LA 848 plakalı otomobilin direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan otomobil bir evin bahçe duvarını aşarak devrildi. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Araç sürücüsü Yasin G. bahçeye uçan otomobilden yara almadan kurtuldu. Polis ekipleri ise kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Siz de mi araçtaydınız? Çocuk tek misiniz? Tek, tamam. He, bununla geçmiş olsun. Şöyle müsaade edin.
Sosyal medyadan terör propagandası yapıyordu, Kırşehir'de yakalandı. Kırşehir'de sosyal medyadan terör örgütü propagandası yaptığı iddia edilen şüpheli şahıs yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ekipleri sosyal medya analiz çalışmalarında şüpheli MD'nin terör örgütü PKK'nın elebaşı Abdullah Öcalan'ın örgütün üst düzey yöneticilerini ve kırsal faaliyetlerini anlattığını belirledi.
Ayrıca şüphelinin son olarak Van'da yaşanan olayları öven ve destek veren paylaşımları da tespit edildi. Bunun üzerine harekete geçen ekipler, kent merkezinde yakaladığı MD'nin ev ve aracında yaptığı aramada çok sayıda örgütsel dijital doküman ele geçirdi. Gözaltına alınan zanlının emniyetteki işlemleri sürüyor. Aksaray Şehirler Arası Otobüs Terminali'nde bayramı memleketinde geçirmek isteyen vatandaşların yoğunluğu yaşanıyor. Yurt genelinde olduğu gibi Aksaray'da da 9 günlük bayram tatilinin telaşı devam ediyor. Ramazan bayramını memleketlerinde geçirmek isteyen vatandaşlar Aksaray Şehirler Arası Otobüs Terminali'ne gelerek seyahatleri öncesi yoğunluk oluşturdu. Bayram tatili sebebiyle artan talepleri karşılayabilmek için birçok otobüs işletmesinin ek seferler koyduğu öğrenilirken, hafta sonunu fırsat bilen vatandaşların memleketlerine ve tatil yapmak istedikleri bölgelere gitmek üzere otogara geldiği görüldü. Otobüs işletmecileri tarafından Aksaray'dan en çok Güneydoğu Anadolu, Marmara ve Akdeniz bölgelerine seferlerin yoğun olduğu belirtildi. Özellikle sınavlarını tamamlayan üniversite öğrencilerinin bayram tatiline günler öncesinden gittiğini belirten otobüs işletmecileri, öğrencilerle başlayan yoğunluğun bayram arifesine kadar devam etmesini beklediklerini dile getirdi.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum tüm hemşerilerimize, ülkemize, milletimize, vatana, millete hayırlara getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum öncelikle. Rabbim tekrarına kavuşmayı nasip eylesin. Nasip olursa 9 günlük bir bayram tatiline girdik. Bu bayram tatilini memleketimizde geçirmeye niyet ederek de yola çıktık. İzmir'den Niğde'ye istikamet ediyoruz.
Yoğunluk genellikle dışarılardan İstanbul, İzmir, Ankara ve diğer şehirlerden merkezimize var. Ama İç Anadolu'muzdan, Aksaray'ımızdan da Güneydoğu, Akdeniz ve Doğu Anadolu bölgelerine daha çok yoğunlukta. Yolcularımız o tarafa daha çok demek ki var ki o taraflar araçlarımız dolu gidiyorlar. Yani büyük şehirlerimizden merkezimize ek seferlerimizi yapıyoruz. Gücümüzün yettiği kadar, yani araçlarımızın olduğu kadar ek seferlerimizi yapıyoruz. Bayramlarının hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Allah kazasız belasız, sağlıklı, sıhhatli nice bayramları temenni ediyoruz. Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.